Sipahi, selamünaleyküm efendim. İhlas hal midir? Kişi kendi kesbiyle ihlası kazanabilir mi? Kişi kendi kesbiyle ihlasın usullerini, neticelerini öğrenir. İhlası öğrenmez. Bizde 21. söz İhlas Risalesidir. 4 mühim noktayı izah eder. 4 mühim noktayı izah eder. Orada muhlislerin nasıl olduğunun izahı var. Onları okuyan ihlaslı olmaz. İhlaslı olmanın izahı var orada. Yani ihlaslıların nasıl olduğunun izahı var orada. 21. sözde, 21. lemada. Yoksa onu okumakla insan ihlaslı olmaz. Okuma başkadır, hal başkadır. Okuma başkadır, hal başkadır. Doğru söylüyorsun. Yani ihlas bir derece fıtri bir hadisedir. İhlaslı hali, yani Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz Sultanımız kendisi kesbiyle mi onu elde etti yani? O sıddıkiyeti çalışarak mı elde etti? Yok. Cevheri öyle onun. Cevheri öyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelince o cevher çalıştı. O maden çalıştı. O sıddikiyeti tam vereceği yeri buldu ve parladı. O maden parladı. Yoksa o maden onda var. O maden onda var. Burada sırrı kadere bazı şeyler taalluk ediyor. Gücümüzü aşan şeyler bunlar. Adeta böyle çok yüksek bir söz söyleyeyim mi? Boyumu aşan bir söz. İnsan asıl kendisinin asıl olanına bir kılıf gibidir. Çok büyük bir söz değil mi? <laughs> Asıl İbrahim'e bu görünen bir kılıftır. Kabul et, etme, serbest. Bu sözümü kabul etmek, etmemek serbesttir. Ama bu böyledir. İşte büyükler o asıl olan İbrahim'i gördükleri için kılıf İbrahim'e hiç itibar etmezler. Hiç.
Onun için Gavs-ı Geylani bir eşkıyayı irşad ediyor. Halbuki Gavs-ı Geylani'nin arkasında, yanında, yöresinde binlerce, on binlerce salih, sülaha insanlar vardı. Ama kimdi o? İrşad ettiği, onu irşad etti. Üstad Hazretleri Denizli hapishanesine giriyor. Girdiği zaman hapishanede de zincirler içinde duran biri var. Yani hapishanede de adam öldürüyor. Çareyi zincirde bulmuşlar. Kaç katlı varsa. Yandan geçerken Üstad <laughs> tebessüm ediyor. Seni talebeliğime kabul ettim diyor. Kesin şahitleri olan bir hadise bu. O kılıf olan zincirdekine bakmıyor. Asıl içindekini görüyor onu. Evet. Bu söz de boyumuzu aşan bir söz. Öyle bir tane söyledik. İster kabul et, ister etme.